Herkese selamlar dostlarım. Bugünkü videomuz daha önce yaptığım Ben 10 hakkında 10 yalan videosunun devamıdır. Siz o videoya hem izlenme hem de beğeni olarak büyük bir destek verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoya geçmeden önce kanalı izleyenlerin %80'i abone olmuyor. Normalde ortalama 65-45 arası oluyor bu sayılar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Önceki videoya 3900 beğeni gelmişti. Bu videoya da 5000 like gelince bir diğer yalan videosunu da yapıp atacağım. Şimdi videomuza geçelim. İlk yalanımızla başlayalım. Dostlarım, Ultimate Alien serisini bir hatırlayalım. Çünkü ilk yalanımız o seriden gelecek. Ultimate Alien serisini ön plana çıkaran özellik Ultimatrix ve Ultimate uzaylılardı diye düşünüyorum. Bence bundan herkes emindir. Ultimate uzaylılardan Ultimate Echo Echo'yu da bir hatırlayalım. Ultimate Kevin'i bile zorlanmadan yenen çok güçlü bir uzaylı kendisi. Normal formunda kendini kopyalarken seride vücudunda bulunan diskleri kopyalıyor. Kendisini hiç kopyalamıyor. Hatta kendini kopyalayamıyor diyor bazıları. Fakat son kurduğum cümle aslında bir yalan. Ultimate Echo Echo dizide gösterilmese de dostlarım çizgi romanda gösterilmiş ve Charmcaster'ın taş canavarlarını kendini kopyalayarak yenmiştir. İkinci yalanımız da Ultimate Alien serisinden. Madem Ultimate Alien ile başladık, onunla devam edelim istedim. Hatırlarsanız Agregor ve Kevin ikisi de Osmos gezegeninden birer Osmosyan. Çoğu kişi Agregor'u bir uzaylının gücünün 10 bölü 1'ini emebildiğini sanıyor. Fakat bu olay her Osmosyan için farklı. Kevin onda birini emebilir, Agregor ise 6 bölü 1'ini emebilen bir Osmosyandır. Üçüncü yalanımızda ise Omniverse serisinin favori uzaylılarından biri olan geri besleme hakkında. Omniverse serisini izleyen herkes geri beslemeyi bilir. Geri besleme kendisinin de dediği gibi hükmeder.
Bunu neden çok sevdiğimi şimdi hatırladım. Geri besleme hükmeder.
Fakat Ben 10 fanlarının her zaman geri beslemeyle karşılaştırdıkları bir uzaylı var. O da
Kromtaş.
Genellikle şu soru soruluyor. Krom taş mı daha fazla enerji emer yoksa geri besleme mi? Ben uzaylı dosyası geri besleme videosunda geri beslemenin enerji emmesi sınırsız demiştim. Fakat ben de yanılmışım. Ben 10'in belki de şu anda en çok sözü geçen yazarı olan Matt Wayne'in dediğine göre geri beslemenin enerji emmesi sınırlıdır. Bunu diyen Matt Wayne olduğu için Krom taş fiziksel olarak zaten geri beslemeden üstündü. Geri beslemenin enerji emebilme yeteneğinin de sınırlı olduğunu öğrendiğimizde buradan şu sonucu çıkarabiliriz.
En güçlü uzaylı sıralaması her an değişebiliyor. Bu açıklamayla artık Kromtaş geri beslemeden daha güçlüdür. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi sıradaki yalanımıza geçelim. Dördüncü yalanımız da yine Ultimate Alien serisinden. Ultimate uzaylılardan biri hakkında. O uzaylının adı
Ultimate Insanazor.
Ultimate İnsanazor'u bir hatırlayalım isterseniz. Kendisi koca cüssesiyle yüzlerce insanazora giren, elindeki roketlerle roketim şekil önümden çekil bakışı atan haşmetli bir uzaylı. Bayağı da şekil bir görünüşe sahip. Ultimate uzaylıların nasıl Ultimate formuna geçtiğini hatırlayacak olursak, Ultimate uzaylılar 1 milyon yıl savaş simülasyon ortamında evrim geçirmesi sonucu uzaylının kendi türünün en güçlü halini almasıyla Ultimate formuna ulaşır. İnsanazor'un Ultimate hali olan Ultimate İnsanazor hakkındaki yalan ne diye sorarsanız, gösterilmese de Ultimate İnsanazor boyunu büyütebilir. Halbuki diğerleri Ultimate İnsanazor'un boyunun büyütülemeyeceğini söyler. Beşinci yalanımız biraz sizi üzebilecek bir yalan olabilir. Bu yalan Ben 10 Gerçek Hayat filmi hakkında. Arkadaşlar ne olur yorumlarda gelecek filan demeyin. 2015'ten beri gelecek diyorlar. Hatta yanında çocuklar duymasına light selami de verilecekmiş, ben öyle duydum. Şaka bir yana cidden böyle bir şey yok. Boşu boşuna milleti heveslendirmeye kimsenin de hakkı yok. Bir de son zamanlarda duydum, filme Tom Holland da gelecekmiş. Arkadaşlar ne olur kendinizi boşu boşuna heveslendirmeyin. O film 5 senedir gelecek. Altıncı yalanımızda Ben 10 Gerçek Hayat gibi çıkacak denilen Ben 10.000 serisiyle ilgili. Arkadaşlar yapılmaz demeyeceğim buna. Yapılır ama önümüzdeki 10 sene boyunca zor. Neden mi diye sorarsanız size hemen anlatayım. Bakın dostlarım, Ben 10 adı üstünde Ben 10'i anlatan bir çizgi dizi. Bu dizi Ben 10'in en güçlü halinden sonra muhtemelen son bulacak. Ben Klasik serisinde 10 yaşındaydı. Klasik bitince yeni serisi Alien Force'da bir anda yaşı 10'dan 15'e büyümüştü. Ultimate Alien'da 16, Omniverse'de ise 18 yaşındaydı. Yani demek istediğim şu ki Ben 10 çok hızlı büyüdü. Zaten Ben 10.000 serisi çıkınca Ben 10'in devamı gelmez. Ben 10 yaşlanmaya başlar. Yazarlar hala kızıyor, keşke bu kadar hızlı büyütmeseydik Ben 10'i diye. Belki bu yüzden reboot'a yönelmiş olabilirler. Ben 10'i daha yavaş büyütmek için. Bu konuda yazarlara sonuna kadar hak veriyorum. Ben 10 bitince gidip de Kevin'i, Gwen'i mi anlatacaklar? Veya alternatif benler olan Nega Ben, Batman gibileri mi? Alternatif benler biraz mantıklı ama sadece mini seri olarak yapılabilecek kadar mantıklı. Canon da aklınıza gelmiş olabilir. Dediğim gibi ancak sadece mini seri çekebilirler.
7. yalanımızda Ben 10 Reboot'ta batırdı yalanı. Hayır, yanlış bildiğiniz bir şey var. Ben 10 en çok kitleyi klasik serisinde elde etti ve klasik serisinde popülerleşti. Ultimate Alien ve Alien Force'da biraz daha yetişkinlere hitap etmek istedi. Fakat başarısız oldu. Omniverse'de de o kadar gelişemedi ama Reboot'ta patladı. Mesela bundan 3-4 sene önce kimse Ben 10 muhabbeti yapmazdı. Örneğin kendimden vereyim. Benim arkadaşım vardı Fatih diye, konuşurduk ama 10 dakika filan, bugünkü bölüm bayağı güzeldi misali. Şimdi bakıyorum insanlar saatlerce Ben 10 konuşuyorlar. Aslında Reboot sayesinde popülerliği arttı. Bir anda herkes Ben 10 konuşmaya başladı. Bu gerçekten de güzel bir şey. Tabii her iyi şeyin bir kötü yanı var. Bunun kötü yanı fanboyların ortaya çıkması. Onların yüzünden kimi kesim Ben 10'den soğumaya başlasa da yine de arada çıkan çürük elmalar için ağacı kesmeye gerek yok. Arkadaşlar, bu arada Reboot'u boşuna kötülemeyin. Herkesin zevki farklıdır. Reboot çıkmasaydı şu an Omniverse'ü sövüyordu benim yaşıtlarım. Haberiniz olsun. 8. yalanımızda Omniverse 2 hakkında. Arkadaşlar bakın, Ben 10 Marvel gibi, DC gibi büyük bir evren için yapılan bir yapım değil. Para için yapılan bir yapım. Buna en güzel örnek Krom Taş. Diğer adıyla Parlak Taş. Hatırlarsanız Parlak Taş Omniverse'de 3 sahnede gözüktü. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Oyuncağının para etmemesi. Adamlar bir oyuncağın para etmemesi yüzünden uzaylıyı göstermiyor. Yani bu adamların işi gücü para. Babalarının hayrına size seri çıkartmazlar. O yüzden bu hayallerden vazgeçin. Diyelim çıktı. Çıkma sebebi de para yani, Ben 10'i büyütelim, İnsanlar sevsin diye değil, para kazanalım diye çıkacak. Çıkarsa Ben 10 Omniverse 2. 9. yalanımızda evren patlatma olayları var. Ben 10'de yazarlar Ben 10'i Marvel gibi, DC gibi güçlü gösterelim diye aşırı sallamışlar. Mesela Atomix, yazar açıklama yapıyor Atomix hakkında. Atomix öldüğünde 7 evren patlatabiliyormuş diye. Bu nasıl söz ya? Ne anladım ben bundan? O zaman Atomix'e dönüşsün, ölürse herkes gider. 7 evren ne ya? Zaten bir evrenin içinde milyarlarca gezegen vesaire var. Mesela Omniverse serisinde gözüken Gutrot'a da şey deniyor. Yok edici gazla evreni patlatacak bir gaz oluşturabilir. Ne bu patlattı? Bu saçma açıklamalara benim sözüm torpil patlatır gibi evren patlatıyorlar. Bence sözüm 10'da 10 doğru. Bu arada yazın bu sözü güzel laf. Kendim buldum. Şimdi sıradaki ve en büyük yalanımıza geçelim. 10. yalanımız belki de Ben 10 tarihinin en saçma yalanı olan Celestial Sapienler yapmıştır yalanı.
Bu yalan Omniverse'de Evren Tennyson'a karşı bölümünde ortaya çıktı.
Evet, kötü bir örnek oldu. Fakat benim demek istediğim Celestial Sapiens'ler evreni her zaman değiştirip duruyorlar. Neden ilk düşünür Azmuth'un sesi ve görüntüsü 3 defa değişti? Bildiğimiz gibi Celestial Sapiens'ler dışarıda ve evreni değiştirip duruyorlar.
Benim dizi hayatımda izlediğim en saçma ikinci olay. Bir tabii ki de Samurai Jack'e sevgili yapılması. Şimdi bu olay neden saçma size bir örnekle anlatayım. Mesela klasik serisinde Vilgax Omnitrix'in ustası. Fakat Alien Force serisinde Vilgax Omnitrix'i hiç kullanmasını bilmiyor. Mantıklı sebep olarak ne düşünürsünüz? Videoyu durdurun, bir yorumlara yazın, 2 saniye bekliyorum. He, tamam geldim mi? Bakın en mantıklı açıklaması şu. Alien Force 1. bölümünde Omnitrix evrimleştiği için Vilgax'ın bildiği bütün sırlar gitti. Yerine yepyeni bir Omnitrix geldi. Ama Ben 10'e sorduğumuzda benim düşündüğüm şey saçmaymış. Onu aslında Celestial Sapienler yapmış. Daha trajikomik bir şey söyleyeyim. Ben 10'in serilerinde görünüm değiştirme sebebi yazarların para azaltması sebebi değilmiş. Asıl sebebi Celestial Sapienlerin yapmasıymış. Ve buna inanan bazı insanlar var. O daha da komik. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmezseniz dikkat edin ha. Celestial Sapienler size bir şey yapabilir. O yüzden bu videoyu beğenin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi kalın sağlıcakla.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.